Dilde, fikirde, işte birlik düşüncesinin mimarı İsmail Gaspıralı ölümünün yüz on birinci yıl dönümünde Ankara'da düzenlenen törenle anıldı. Programa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı. Bakan Ersoy, Kültür Yolu Festivali kapsamında düzenlenen Fresh Ankara Çağdaş Sanat Sergisi'ni de ziyaret etti.
Bir milletin diliyle başlayan büyük uyanış, bir kalemle kurulan ortak bilinç ve o bilincin mimarı İsmail Gaspıralı. Türk dünyasının ortak sesi İsmail Gaspıralı ölümünün yüz on birinci yıl dönümünde anıldı. Ankara Ticaret Odası'nda düzenlenen programa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı.
İsmail Bey Gaspıralı adı bizler için bütün Türk dünyasının omuzlaması gereken bir vefa borcunun ve gereğinin yapılması lazım gelen ağır bir sorumluluğun hatırlatıcısıdır.
Dilde, fikirde, işte birlik sloganıyla yola çıkan İsmail Gaspıralı, Tercüman Gazetesi'nde başlattığı hareketle Türk İslam dünyasında ortak bir bilincin öncüsü oldu. Bakan Ersoy, Gaspıralı'nın sadece Çarlık Rusyası'nın baskılarına karşı değil, Türk milletinin kendi içindeki dağınıklığına karşı da mücadele verdiğini vurguladı.
Çocuklarımızın Türkçe bir eğitimle kendi değerlerini ve bununla birlikte çağdaş ilimleri öğrenebilecekleri bir eğitim hareketidir cedidçilik. Bu fikri hayata geçirmek için okul yoktu, İsmail Bey açtı. Okutulacak ders kitabı yoktu, İsmail Bey yazdı.
Programda ayrıca Gaspıralı'nın hayatını konu alan belgeselin ilk gösterimi de gerçekleştirildi.
Fine Art baskı, mix medya.
Bakan Ersoy, anma programı sonrası ATO Congresium'da düzenlenen Kültür Yolu Festivali kapsamında açılan Fresh Ankara Çağdaş Sanat Sergisi'ni de ziyaret etti.